Kafadar kanalına hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Sercan.
Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi Bingo PES oynuyoruz kardeşimle. Evet hadi kardeşim gel maça. Hemen maça geçelim arkadaşlar. Bingo, eğer bu videoya bir gün içerisinde 25 like gelirse hemen yarın video gelecek arkadaşlar. Hemen hızlıca like atmayı lütfen, beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum. 30 abone olmuşuz. Seviliyorsunuz. Evet, şimdi maç bağlanıyor mu? Evet, bağlanıyor. Evet arkadaşlar. Bingo bu arada. Bunu like olduğu zaman hemen bir gün sonrasını çekeceğiz. Ya mesela kardeşim yenerse 1-0 diye öylesine. Bu arada arkadaşlar kadrom böyle. Başlayalım. Kardeşim nasıl hissediyorsun kendini?
Vallahi yeneceğimi düşünüyorum ben.
Yeneceğini mi düşünüyorum? Azıcık benden güçlü arkadaşlar ama ben yenebiliyorum. Belli olmaz bu işler kardeşim. Evet arkadaşlar, ev sahibi kimmiş bakalım. Evet arkadaşlar, ev sahibi benim ve maça ben başlıyorum. Depay. Pablo Sarabia. Kaç araya dostum hadi. Emerson. Puyol. Ama çıktı. Emerson. Verdi. Pablo Sarabia. Enkante. Kante. Lionel Messi. Vurdu. Ah be kaleci. Arkadaşlar bu arada Zuba videosuna çok beğenmişsiniz. Seviyorum sizi. 2-3 gün sonra gelebilir Zuba kasa açılımı. Zaten 4 gün sonra şey gelecek. İki oyunda da şey kuracağım. Klan kuracağım arkadaşlar. Zuba ve Brawl Stars'ta. Klanlarla şey yapacağız işte. Klan kuracağız. Beraber maçlar atabileceğiz. Emerson kaptı. Romario. Pablo Sarabia. Bu maçta temkinli oynamak lazım. Gol. Bravo kardeşim.
Nasıl taktım peki arkadaşlar?
Arkadaşlar her gole 10 like gelirse eğer 3-0 bitebilir bilmiyorum. Belki de çeviririz. Yapacak bir şey yok, adam astı yani. Adam astı, bir şey yapamayız yani. Offside.
Evet, De Paul. Verdi şimdi Pirlo. Pirlo. Enkante çabuk çıkmaya çalışıyoruz. Enkante Messi offside var mı? Yokmuş ama. Keşke atsaydım, offside diye bıraktım arkadaşlar. Çok kısa bir süre içerisinde 30 abone olduk arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bu arada ikinci gol de geldi arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok.
Ben dedim yeneceğim diye abi.
Ama şimdi atamıyorum. Yapacak bir şey yok. Evet, benim takımın toparlanması lazım ya. Romario. De Paul. Verdi Pablo Sarabia. Benimkiler hızlı çıkamıyor ya. Romario ve top kaybı. Aubameyang offside yok mu hocam ya? Umtiti. Aldı. Verdi şimdi Pablo Sarabia'ya. Pablo Sarabia'dan Romario'ya. Abi yok ya. Geçmiyor arkadaşlar. Benim toplarım geçmiyor. Messi hadi abi aradan kaçın. Kante. Şimdi ne yapacağız? Geçebilir miyim? Aha aldım, bravo. Mükemmel. Aç içi. Vur kafayı. Ah, güzel atakta. Güzel atakta arkadaşlar. Kante. Abi beleşe gol atıyor adam ya. Arkadaşlar bir şey var mı burada?
Hocam burada faul var ama.
Arkadaşlar hiçbir şey yok.
Ben sana
Ha. Vallahi ben de bir an korktum penaltı diye.
abimden nasıl terler aktı.
Abi ben böyle bir şey görmedim ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ben böyle bir şey görmedim. 3-0 oldu ya. Ne yapalım, ben demiştim zaten 3-0'da. Ama gol atmaya çalışacağız. Kardeşim vallahi tebrikler. Videoda mı gaza geldin? Ne yaptın?
Yok, ben normalde de böyle.
Romario. Romario abi yok ya.
Sen onu oyunu satmazsın. Güzel olmaz.
Aubameyang atamadı bu sefer. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoya 25 like geldiği anda hemen yarın PES videosu, bingo PES videosu gelecek. Bingo herhalde bu maçı kazandı ya da bilmem. İlk yarı gol atarsam eğer çevirebilme şansım var. Romario verdim. Romario yine. Vermesi. Vur be. Abi kendi oyuncum kayıyor ya. Messi abi yok. Arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Kendi oyuncum kendi oyuncuma kayıyor ya. Çıldıracağım arkadaşlar, bir gol deneyelim. Tamam. Çıktı hocam, bitir artık ya. Hemen korner veriyor ya. Arkadaşlar vallahi yapacak şey yok. Kornerden de gol yersek eğer bitti zaten. Vallahi arkadaşlar maçı bitir artık. Ev sahibinde de 3-0 yenilmek arkadaşlar biraz koyuyor. Ama yapacak bir şey yok. Ve dediğim gibi arkadaşlar şu kadroya bakar mısınız? Kadroya bakar. Kadroya karşı oynayabilirim. Benim kadroya bak. Ama bu hiçbir şey ifade etmiyor. İnşallah hemen erkenden bir gol bulursak eğer maçı çevirme şansımız var arkadaşlar.
Abim yanı da olur yani. Ben başkan takım güçlü adamları da yani.
Kolarov. Kolarov. İçe kaçtı, mükemmel. Hocam offside yok, ne yapıyorsun? Romario. Bari şeref golümü atayım arkadaşlar ya. Bari şeref golümü atalım da. Emerson. Abi ya. Orada pas hatası niye yapıyorsun? Çok güzel, tamam. Karşılıklı pas hataları var. Pablo Sarabia geçer mi? Geçemedi ya. Çıktı hocam, çıktı. Ver hemen, ver ver ver. Hızlı geç geç geç. Ver pasını. Emerson. Yine verdi de Paul. Emerson. İçi aç kankam hadi. Hadi kanka. Vur kanka. Arkadaşlar yapacak bir şey yok ya. Oo, sert girdim. Adam güzel mi kardeşim? Videoda bir de orta sahadan gol yedik diye.
Abi nasıl?
<laughs> Arkadaşlar.
Oha!
Arkadaşlar.
Beckenbauer'in yargı dağıtması bu ne abi?
Arkadaşlar bu yani bilmiyorum, videoda gaza geldi bu çocuk arkadaşlar.
Courtois oyunu mu sattı abicim?
Yani herkes oyunu sattı.
Bakın şu pozisyona bakın abi.
Arkadaşlar para vermiş, yapacak bir şey yok ya. Para vermiş. Para vermiş arkadaşlar.
İlk defa orta sahadan gol attı.
Vallahi çocuk da ilk defa attı videoda, dediğim gibi işte videoda gaza geldi bu çocuk. Yani bilmiyorum. Videoda nasıl olduysa bilmiyorum. Buna kim ateşliyor bilmiyorum. Like'larınız bu çocukluğu ateşliyor arkadaşlar. Aboneler de beni ateşliyor.
Like'lar beni çıldırtıyor arkadaşlar.
Emerson hocam faul ya. Kendisine veriyor hocam ya. Böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar çıldıracağım ya.
Allah Allah, faul de mi yok? Ne? Arkadaşlar bu pozisyonu lütfen yorumlara yazmayı unutmayın ya. Abi hiçbir şey yok orada. Ben de kendime faul zannettim ya. Hocam hocam hocam, adam sertleşmeye başladı. Oo, faul. Tamam. Arkadaşlar bir golü de atalım mı? Ne dersiniz? Kaleci sapıttı arkadaşlar, görüyorsun. Evet, bir de sen atar mısın aslanım? Bir de sen atar mısın?
Galiba takamadı köşeye.
Abi yok ya. Benimkiler vuramıyor arkadaşlar. Benimkiler köşeye vuramıyor.
Buraya yaklaştı.
Daha kaç tane atacaksın kardeşim? Aa, kardeşim çok centilmensin, sağ ol. Kardeşim bana saldı arkadaşlar.
Aynen kastı dua et.
Dua et falan diyor. Beni öldürecek mi? Ne yapacak anlamadım ki. Bir orta sahadan daha gol yersem rezil olacağım zaten. Evet. Emerson. Verdi De Paul. De Paul. İçeri çekti. Şimdi Romario. Ama kaçan yok. Arkadaşlar bakın. Kaçan yok. Kaçan yok yani. Adam tek başına ne yapsın? Kaçan yok abi. Bilmiyorum arkadaşlar. Oh. O da gol. O da gol olsaydı eğer. 87. dakika. Gol gelir mi? Kornerden gol atacak herhalde bu. Hemen kullan. Pablo Emerson. Pablo Sarabia'ya hemen verdi. Pablo Sarabia koşuyor. Şeref golümüzü atmadan hiçbir yere gitmiyoruz. Hayır. Şeref golünü de atamayacağız arkadaşlar. Kardeşim lütfen salar mısın ya? Kardeşim şeref golü salar mısın? Salmıyor arkadaşlar, acımıyor. Aa, hata var. Messi koş. Acımıyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Bu videoda 4-0 yenildik. Yani Bingo'da 1-0, 3-0. Bu beni yeniyor. 3 puan o. Ben 0 puanım, yenemedim. Oyuncu derecelerine bakacak olursak ben de hepsi çöp oynamış ya. Şu kadroya bakar mısın? Kaleci zaten rezaletti. Adam da daha bulmayan geliştirici zaten. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açıp pusuda kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.